Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yepyeni karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber, aslında Çağrı ile beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bu çekiliş hesabı sizin olacak arkadaşlar. Benim kendi hesabım var. Hatta bir dakika şuradan göstereyim. Kulüp ara. Şöyle yazalım. Yavuzlar Y T diye. Kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Ee, Çağrı, Samet, ben varım şu anlık. Katılmak için iki bin dört yüz kupa gerekiyor. Şimdi bu hesap sizin olacak. Ee, öncelikle onu söyleyelim. Hesapta sadece şu an beş tane karakter var. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi. Barley, Poco, Nita, Colt ve Shelly var. Bu hesap yaklaşık bir hafta içinde veya bir sonraki hafta videomda bin kupaya falan gelir. bin kupadan sonra size vereceğim zaten. Şöyle tam Brock'u aldıktan sonra size vereceğim. Bayağı bir kasılacak yani bu hesap. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim.
Bir hoş geldin falan deseydin ya.
Hoş geldin Çağrı. Buyur kahve çay.
Hoş bulduk.
Alışmışlardır artık bizimkiler diye.
Arda arda karakter çıkarmış. Ve sabahleyin de bir sürü oynadım. Bayağı oynadım. Şu an dört bin dokuz yüz elli iki mine kupayım. Bir elli kupa sonra beş bin olacağım.
Lan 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 öldüm lan. Lan öldüm lan lan öldüm lan.
Poco, Poco'ya mı öldün ya?
Oğlum şey Barley'nin gazı yüzünden bekle sekiz saniye bekle.
Evet. Allah Allah Allah.
Allah senden razı olsun Çağrı, Allah'tan etkisiz.
Sana meteor, sana meteor düştü ama etkisiz.
Gel gel gel. Gel gel El Primo gel. El Primo gel. El Primo gel. Al. Al. Nita'ya vur. Nita'ya vur. Vur.
Kanka. Ne oldu?
Nita'ya vur dedim sana. dokuz yüz elli canı. Giderek Nita beni aldı gitti.
Ne oldu?
Giderek Nita beni aldı gitti.
Poco var. Ay Poco bilmiyorum ama Pem'e karşı çıkabiliyor ya.
sekiz saniye keselim mi?
La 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 la. Vıdı vıdı.
Ve geldim.
Gel. Gel gel gel. Şu Poco'yu. Kanka sen oradan ben buradan.
Poco baby güle güle.
Sen alırsın onu ya.
Poco'yu aldım.
Kim kaldı? Ee, kim kaldı?
Bilmiyorum ama şu tarafta Nita kaldı. Al gitti. Nita'da bir diye bir şey kalmadı.
Atla. Bir numara. Kanka bir beş bin kupa yapalım. Evet arkadaşlar dört bin dokuz yüz altmış dört oldum be.
Evet arkadaşlar, şu an
dört bin dokuz yüz altmış dört az kaldı.
iki yüz elli üç kupa olduk ve yeni karakterimiz kim geliyor ve dur bir dakika, önce şu kutuyu açacağım ya. Bir tane aslında önce Bula
Kanka otuz altı kupa sonra ben beş binim. Mega kutu açıyorum.
Çağrı gönder enerjini bana. Ekranda izleyenler size gönder enerjinizi. Bu sizin hesabınız olacak. Belki de senden çıkabilir. Nereden biliyorsun? Derken çıkmadı bir şey.
Evet.
Neyse. Biz Bull'ümüzü alalım.
Ben Jack'i alıyorum.
Tamam. Ve Bull.
Yeni karakterimiz Burger.
Bu.
Evet arkadaşlar şu an
Arkadaşlar bu arada e, yani şey yapabilirsiniz. Yani hani örnek veriyorum bin kupalık hesaptan ya bana ne falan diyebilirsiniz.
tik bastırdı kenardan.
Oyunu en baştan yükleyeceğinizde sıfır kupadan başlayacağınızda bin kupadan başlayabilirsiniz.
Vur şuna.
Yani
La git lan. Oh aldık. Şu taret.
şunun e, yavruları kaldı.
Neyse Tara öldürdüm.
Abi sen nasıl bir şeysin ya?
Lan oğlum.
Taramara geldi bu ne oğlum?
Al al.
Adam çocuklar bir rütbe. Az acı.
Al lan. Lan al lan. Var. Benim benimkileri çoğu zaten altı seviye hesabımda.
Meteor kafam atmasın ya.
Öyle kolay oluyordu.
Tara.
Al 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 al.
Tara.
Ben gene gidiyorum. Yanında doğdum zaten, yanında doğdum. Bekle bekle. Al.
üç, iki, bir.
Gitti. Evet geldim. Ve direkt al.
Birinci.
İki kere üst üste birinci oluyor.
Adam ultiyi kullanarak.
Burada da var. Üç deyince beraber açalım. Tamam, gir kutuya. Ne? Yemin et. Hani? Bize görünmüyor.
Çıkmadı çıkmadı.
Evet. Lan oğlum.
Hop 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 hop.
Niye herkes bize oynuyor oğlum?
Bir var.
Ben gidiyorum galiba. Ortaya pıstım.
Abi sen kaç rütbesin ya şimdi?
Bir dakika bir dakika bunu alın.
Öküz gibi adamlar çıktı hani. Sen öldün mü?
Mortis.
Aferin ölmemişsin. Ben öldüm. Kanka ben öldüm. Kaç sen? Abi Mortis var. Bir var.
Lan senden mi oluyor lan? Kaç rütbesin lan sen?
Kanka ya ben e, yedi rütbeyim. Sen kaç?
altı veya yedi.
Oho.
Kick nasıl geliyor arkadaş bize?
Şunu alırım ben.
Allah Allah Allah'ın ikisini birlikte bak. Neyse kaç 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 kaç.
E, yetmiş yedi kaldı, ben kaçıyorum.
Aa gittim ben. Aa iki bin canım gitti be. Bırak fırsatı bilme bak. Lan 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 tiki ölüyorum, tiki ölüyorum. Ben bu it it tiki.
Sen bu yerden bitmeye mi ölüyorsun?
Oh.
Evet tamam kanka. Oha.
Yeni bir oyuna girdik ve elli kupa kasacağız arada arkadaşlar. Çağrı'yla videonun şey kestiğim yerlerde konuştuk.
Ya çünkü Rico ile kasılmazdı, Jack ile kasarım ben. Pus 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 pus.
Pusucu team. Kal bak içinden geçerim senin çikit oğlum. Gel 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 gel.
Yılan.
Gel seni. Aa Allah kahretmesin. Gel lan gel. Erkek ne oldu hı? Lan ultisi dolu kaç.
<laughs>
Lan of kendi geldi. Aa Allah berengi veriyor. Pok öldürmüş.
Abi Crow var, Sprout var. Bu, bu, bu nasıl bir harita ya? Bize bak. Ya aslında Jack ne yani?
Şöyle ki.
Sprout'tan önce gel. Abi Dyna tüpçü bombalı geldi. Ne? E, piknik tüpçü geldi.
Evet arda arda dört kupa kastık ve devam ediyoruz. Sadece dört kupa ama. Çağrı gel oyuna gel. Her yerden bastırdılar.
Ya ben ben üç kastım, ben üç kastım.
Abi.
Öldür şu Daryl, Daryl, Daryl.
Lan niye kendisi oynuyor?
Ya
Başlayacağım ha.
oğlum biz o kadar da kupa değiliz sanırlar, hani yirmi rütbeyiz falan yok.
Yok ya.
Altı üstü yedi sekiziz yani abi.
üç yüz seksen canım var.
Tüküreceğim ama ben böyle şey ya.
Allah Allah.
Ben bu aha ben öldüm. Sen kaç. Kanka bak şu şeye git kanka kaç. Oğlum kaç lan lan kaç.
Lan daha ne kadar kaçayım?
Oha! Nasıl kaldık lan biz hesaplaşmaya? Bekle beş, dört geldim.
Vallahi. Gel gel gel.
Geldim geldim.
Gel beni yanına çek de al. Al yanına. Sen gelmedin mi?
Lan bir saniye bir saniye. Sonra.
On kupaya düştük gel.
Ben pusacağım abi. Ben pusa pusa birinci oluyorum. Ben yok pusacağım ya.
Ben de meydanda oynayayım da böyle öldürsün de beni.
Ben yılan. Ben yılan oynayacağım.
Seni yanına getiriyorum, bekle, seni yanına getiriyorum.
Ben yılan oynayacağım ya.
Tekrardan geldim.
E güzel ya. Hadi
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Şeli bekle dur al.
ananı sikerim.
Al inşallah.
Hesaplaşma tamam.
Öyle öyle hesaplaşmaya kalır arkadaş. Bu ne? Poco bile altı üç olmuş be.
Shelly ile Poco. Tamam bekle bekle şimdi.
Al. Arkandan bastırdım.
Aa. Kanka var.
Yetişmiyor mu oraya? Yetişmiyor mu?
Buraya sansür mü koyacaksın yoksa direkt sesini mi kısacaksın?
Nerenin?
Boko diyorsun ya.
Bot bu oğlum. Bot işte oğlum.
Ha bot mu? Ben de şey anladım. T çıkar K.
Allah belanı vermeye ya. Ben öyle bir adam mıyım?
Birazcık konuştuk geldik. Ben on bir kupa kaldı diye söyledim. Çağrı dedi hala on bir kupa. İnşallah on bir kupadır. Montajda düzeltmem. Al Shelly.
Karışık günler yani. Her türlü Ayşe'yle öldü meteor.
Shelly'yi aldık.
Abi bana da meteor atmazsın ya.
Bula verme, bula verme, bula verme, bula verme. Bul git be. Benim peşime takılacak o it. Hadsiz.
Sen kimin kardeşine?
Hadsiz.
Vur oğlum bir tane vur lan. Ve
Al. Al bunu yanına Shelly. Al bunu yanına götür Shelly. Shelly gitti. Adım Cekilis.
değil mi?
Cekilis. Evet. Adım Cekilis. Benim adım Cekilis. Hepinizi yeriz.
Ultim var.
Al.
Öldür onu.
Boşa gitti ultim.
Sen şunu kanka bu hesapta Leon çıksa, e, Leon çıksa sen bu hesabı silirsin. E, ya sen bu videoyu silersin, hesap senin olur değil
Yok. Videoyu ver, bunu vermekte kararlıyım.
Oha. <laughs> Tik, tik gazdan çıkıyor, gaz geliyor ve birinci.
Videonun sonunda da bir win aldık. Çıkarsa dövüş, tamam mı? Linçliyoruz. Çağrı'nın kanalına dislike atıyoruz.
Çıktın mı?
Birinciyi açıyorum. Açtım. Çıkmadı.
Kaç.
Benim El Primo'm var mı? Yok değil mi lan benim de El Primo'm?
Yok yok oğlum, senin daha Rosan bile yok lan. Senin hiçbir tek şeyin var.
El Primo, El Primo, El Primo.
Ee, bar
Vermedi. Ben mi çok şanssızım?
erkeğimi.
Yoksa botlar bana kazık mı atıyor? Herkesin böyle, anlamadım ki bir türlü. Yok arkadaş, çıkmıyor.
Sende de
Çıkmadı ya.
evet, videonun sonuna gelebilir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.